Evet arkadaşlar, abimin yanına geldim. Şimdi benim arabamın contalarını işte bu usta değiştirecek. Kim o?
Kim bu?
Kimsin lan sen?
Kim bu adam kim?
<laughs> Farz et ki hoş yaşamadım. Ne yapıyorsun, nereye gidiyorsun? Adam bıraktı gidiyor.
Dur oğlum arabanın motoru.
İyi lan, tamam bir şey demedim. Şimdi benim arabayı şu liftin olduğu yere kaldıracağız. Contalarını bilen her şeyini, her bokunu yapacağız. Burada da bir torosumuz var, yapılıyor. İşte arkadaşlar yapıldıktan sonra ben tekrardan böyle yapılırken yine videolarını açacağım. Adam çalışıyor ya, götü terlemiş. Ah kıyaman gari.
Adam tamirci ya.
Tamirci ya, bak gari. Yapıştırıyor da adam.
Adam yapıyor bu işi.
Şimdi Ahmet Bey, bu arabaya ne yapılıyor? Ana arabada bir şey yok. Bu ne lan? Vallahi. Evet.
Evet Akdeş'ten.
Yaşayacak mı doktor bey? Kalbini iki çekiç.
Yaşatırız biz. Biz her türlü yaşatırız.
<laughs> Sen yaparsın.
Yok artık. Amına bile koyarım.
<laughs>
Dit.
Dit. Oraya ditleyeceğim zaten. Evet arkadaşlar, benim yavru kuş da şurada duruyor. İleride görünmüyor. Ben birazdan alıp geleceğim. O zaman izlemeye devam edin. Kendinize iyi bakın.
<laughs> Devam ediyorum.
Devam arkadaşlar, arabamızı içeriye aldık. En son biliyorsunuz diyadem ampullerimizi takmıştık. Ampullerin şeylerini söktük. Şimdi abim hava filtresini söktü. Bir hava filtresini baya baya kirlenmiş. Bir hava tutacağım şimdi. Abim de hemen kepin olduğu bölümü çıkarmaya çalışıyor şu anda. Çıkardıktan sonra aracımızın içindeki malzemeleri aracın üstüne uygulamasını yapacağız. Motor soğuktu zaten. Yani bayağı da çok sıcak değil, iyi.
Çok sıcak değil ya.
Sökülür yani, elle tutulur. Ellerimiz yine kirlenmiş. Yani emek veriyoruz, görüyorsunuz. Emek olmadan yemek olmuyor. Bunu her zaman da söylemişimdir. Söylemeye de devam ediyorum. Abimin iş yerindeyiz şu anda. Aracın sökme işlemine başladık. Ve aracı şu an görüyorsunuz. Abimle birlikte bir sonraki sefere araçtan yani 1,5 bakla daha falan veya 2 bakla daha kesip şu hizaya falan getirmeyi düşünüyoruz. Yani şu hizalara falan gelecek. Yani arkayı da öne de düşüreceğiz. Tatlı bir görünüm elde edeceğiz. Hani çok böyle leylek gibi boş durmasın, tatlı bir görünüm olsun istedik. Helal yapacağız bu sefer birazcık. Fazla öyle dip çürüme mürüme olmayacak. Böyle bir şey düşünüyoruz. İşte abim de şu anda kepini sökmüş. Gaz borusunu çıkardı. Araba gazlı değil ama gaz kaçırır mı? Benzinde. İyi. O zaman sıkıntı yok. Evet, oradan ayırdı. Hayırlı işler. Böyle mi gitsek acaba? O benim karbüratörü ne olmuş? Ha siktir. <laughs> Erilmiş lan. <laughs> O kadar benzinde sıkarsan olacak o. <laughs> Allah'ım yarabbim.
Muston da getirsene orada.
Üstüne bir daha getireyim.
Lan buradaymış lan, gözümüzün önünde piston bile görmüyoruz. Ah. Ben bu herkes şey diyor, bu arabanın karbüratörü ayarlı mı? İşte özel karbüratör mü? Yok, bunun orijinal karbüratörü. Herkes diyor ki oğlum bu araba 3. viteste niye bu kadar çok sarıyor? Bugün Musti denedi, 3. viteste araba pati çekiyor. Sarıyor ama debriyaj tokatlamadan.
Biz yaptık da ondan.
Yani işte bu adam yapmış. Ağzımda civara var. Sakatlık çıkacak.
Gözüme kaçtı.
<laughs> Yani her şeyimiz orijinal, biz öyle küfretme işte zındık.
Amına koyayım. Amına koyayım.
STV dönmüş burası.
Yan kesiyor yan.
Yan keski. O garga burun. Ha, yan keski.
Burada burada.
Göremedim ki. Çok acele ettiriyorsun ya. Ana. Benim yemin ederim şey yamulmuş lan. Kelebek yamulmuş. Ve bir şey söyleyeyim mi? Bugün bunun ikinci kelebeği nerede? İkinci kelebeği nerede bunun? Kelebek diye bir şey kalmamış.
İçinde oğlum.
Ha, içinde mi?
Bak.
Gör. Aa, duman çıkıyor.
Benzinde mi bu araba?
Benzinde.
Belli zaten.
Belli zaten. Tabii canım, biz benzinde biliyoruz. Zaten gaz olmuş 7 kusur. Bak bak. Bak belaya bak. Şş, yavaş motorumu sallama. Neyse arkadaşlar, biz şu motorun işini halledelim. Şu malzemeleri de şuradan çıkaralım. Motor alt takozu, conta. Tavana koy. Yamulma sakın. Şurada da bir yerde bir parça daha vardı. Anam karanlıkta da belli. Oo, çil çil parlıyor ha. Bunları da koyalım. Of. Ah, sese bak. Saplamaları çıkardık. Heh. Hayırlı işler. Doktor bey yaşayacak mı? Geber aman. <laughs> Hadi arkadaşlar biz devam edelim. Tekrardan açalım. Evet. Aracın üstünden çıkan conta. Yani çok kötü olmuş ya. Baya baya kötü olmuş. Ya ben bu arabayla iyi sıka sıka gitmişim ha. Vallahi bak. Diğer conta da burada. Hani şu contanın temizliğine bakın. Bir de o contanın halini gördünüz. Buraya bak. Gıcır gıcır. Abi şu anda oralara bir zımpara işleminden geçiriyor. Baya baya zımparalıyor. Bir şeyler yapıyor. Oh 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 oh. Dikkat keserim. Fiyat yazıyor. Evet. Benzin ki. Baba ki. Sen oraya şimdi şey silikon falan sıkacaksın mısın?
Sürecek.
Aynen.
Yoksa kaçırır amına koyayım.
Zaten silikon kalmadığından mı hava alıyordu acaba bu? Sıvı contası pardon. Maşallah. Adamlar yapmış ya. Vay be. Hiçbir şey kalmadı. Hepsini söktü. Aha. Bu da T309. Orijinal. Yanlış olmasın.
İyi ben orijinal almışım valla.
Orijinal aldık tabii lan, ne sanıyorsun?
Helal lan sana darlayarak.
Ya bir şey de beğenmiyor. Gidiyoruz orijinal aldık diyor. Ben ne dedim? Bu araba orijinalci dedim değil mi?
Kes lan.
Ben orijinalciyim dedim değil mi?
Aa!
<laughs> Bak Tofaş. Bu ne? Tofaş. Orijinal. Contası da olsa orijinal olacak.
Oğlum 2 gün sonra yok İsmail abi gönderdi beni de buraya gelmesin de Tofaş için. <laughs>
Gelsinler işte.
Ya gelsinler canım, yardımcı oluruz.
Gelin abimin yaptırın. Her türlü. Zaten bizim Gökhan var ya, Hondacı. Onun arabasının amatörlerini sen yapacaksın.
Onun arabası.
Sonra bizim Cenk'in arabasının yağ değişimini sen yapacaksın. Hepsi sana gelecek.
Tamam.
Ben sana yönlendim. Yakında mesela belki bu arabayı satmayacak olsam bunun motorunu yapacağız. Motorunu yükleyeceğiz.
Hasiktir.
Ya. Derecelisinden tut. Ayarlı kasnak, ayarlı grant, ayarlı karbüratör. Cart curt gideceğiz yani. Dolduracağız üstten.
Bunu bir sıkacağım şimdi birazdan var ya şey olacak orada.
Ne olacak?
Duman altı olacak.
Duman altı mı? Neden? Ne yapıyorsun abi? Yoğurt mu sürüyorsun arkadaş? Ne yapıyorsun? Oo, hayırlı işler. Bol bol sür, bol bol elin korkak alıştırma. Ha. Çıkmasın bir daha conta. Yapışsın kalsın orada. Nasıl bir sürme şeklidir Allah'ım ya.
Zaten
Ah. Çıvadan oluyor.
U çekti oldu.
<laughs>
Şu kanalını kapatmasın da. Normalde sürülmez bu da. Senin kararın belli olmaz. Patlatır matlatırsın.
Yani ben yaparım.
Belli olmuyor senin kararın.
Beni biliyorsun ya, ben yaparım, ben patlatırım.
Normalde sürülmüyor gençler buna. Ben sürmem yani.
Evet. Normalde sürülmüyormuş ama egzoz contasına sıvı conta sürülmezmiş aslında.
Bunun egzoz contası, sıvı conta mı sürülüyor?
Abim kendi söylüyor. Sırf benim böyle bok yediğimi bildiği için. <laughs> Aferin.
Ananı sikeyim ya. Neyse o kadar çaplak su kaçırmaz.
Ha, gitti boruya değdirdi. Çok akıllı bir abim vardır benim.
Aa.
He.
Ters mi oldu lan?
Evet ha, öyle koyacaksın ha. Ya o aklıdan ben vereyim abi ya.
Kes lan.
Nasıl tamircisin lan sen? Senin gibi tamirci mi? İşte bu orijinal olunca nasıl oturuyor? Görüyorsunuz değil mi? Ama nasıl oturuyor?
Ama nasıl?
Ama nasıl? Öf be! Kitap gibi olmuş.
Açık da şuralara sürelim mi?
Ya ne yapıyorsun? İyi sık abi, sık. <laughs> Sık, az daha sık. Bak gari. Hayırlı işler. <laughs> Bu elin korku karıştı bol bol sür.
<laughs>
<laughs>
Amına koyacağız biraz arabayı yakacağız.
Tabii de lan. İçine sıkma o. Ne diyorsun ha?
İçine de sıkayım mı? Duman atsın mı?
Ha, bir o kaldı. Ha, en son bir tane Slx varken Ahmet Tosuner'e duman atsın diye mazotlu benzin kattıydı. Akıllı.
Karıştırma.
Karıştırma diyor.
Oo, egzoz sıcak Allah'tan. Sıkma dedim.
Hayret, egzoz sıcakmış. Neyin kafasını yaşıyoruz lan biz? Yani egzozu da kaldıramadı. Bak gel.
Oğlum ananı sikeyim vurma.
<laughs> Biz devam edelim. Şunu bir oturttursun da. Ondan sonra karbüratör takosunu da açacak.
Bu buradan değişiyor koçum. Öyle.
Ne? Heh.
Bu işi yok pazartesi başladı.
Şu.
Yok salı günü başladı.
Bu orijinal mi almış lan? Ben orijinal dedim ama.
Yok amına koyayım. Şubat'ın 29'unda başladı falan yok.
Bu sanırsam orijinal.
Ne orijinali?
Yan sanayi mi? Orijinal istedim ama hepsini. Hepsi orijinal olsun dedim.
Oğlum adam orijinal demişti sana. Sen nereden bileceğim orijinal olacağını?
Vay şerefsizler. Bak kardeşim.
Orijinalini taksan ne olacak?
Olsun. Ben orijinal seviyorum. Ha şu yan sanayi olsun olmasın ama benim orijinal olsun. Ben orijinal seviyorum. Ben bu arabayı orijinal toplamamın sebebi ne? Aha işte böyle kitap gibi durması. Al. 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 Fabrikadan halka. Sen bunu da sürecek mi conta?
Demadakasita ay ay.
Evet sürecek. Çünkü bunu sürülmüş. Maşallah ya.
Demadakasita ay.
İçi tertemiz lan. Senin ışığın nerede abi?
Burada.
Versene bir şunun içine bir ışık tutayım. Selamünaleyküm desin bir. Şuraya baksanıza ya.
Ben pis tamirciyim gençler.
Gıcır gıcır.
Kirliyimdir birazcık.
Maşallah.
Üst tornavidayı bulamıyorum. Arıyorum arıyorum ama bulamıyorum diyor. Ama buraya kaçmış şerefsiz.
Gözümün önünde.
Şeromayk. Evet şimdi çekici yardımıyla.
Evet. Şş, hop o kadar da değil. Hakikaten vuracak mı lan?
Aa.
<laughs> Bu muydu?
2 saat onunla mı uğraşıyorum oğlum? Tamam, yönü var mı?
Oo, selamünaleyküm.
1500 TL.
T9 T606 seri numarası yazıyor lan. Hayırlı işler. Conta'nın <laughs> haline bak. Conta kendinden geçmiş.
Oğlum conta diye bir şey kalmadı.
Takozun takoz denecek yanı kalmamış.
Baksana şurasında lastik yemiş.
Bakayım. Şuna bakayım bir. Ha evet. Bak burada lastik var arkadaşlar. Bakın burada lastik var. Şey orada lastik yok. Burada lastiğini görebiliyorsunuz.
Oğlum zımpara yaptıkça garpit kokuyor.
Bir dakika. O bir orijinal bak, bunun gözünü seveyim atmayalım. Bak T606 diyor.
Götüne mi sokacaksın onu amına koyayım?
Orijinal motor takozuymuş. Bu da orijinal çıktı.
Amına eben zamanla kalma ondan sonra orijinal abi bu gaz yemiyor abi.
Fazla zımpara yapma. Orijinal seri numarası dursun.
Nerede o seri numarası? Boz emmem dur bir.
Hayır. Bozma lan.
Abi gaz yemiyor bu. Abi bilmem ne.
Ha bak orada yazıyor işte T606.
<coughs>
Conta sürmeyecek mi?
Ne olursun uzaklara gitme.
Kameramıza saldırdı.
Bu dağlar, bu dağlar.
Ama çekme ya. <laughs>
1 milyon, 1 milyon.
Dalga geçme lan. O da mı orijinaldi lan? Seri numara yazıyordu orada.
Evet.
Orijinalmiş değil mi?
Gözümü ışığı niye tutuyorsun sen benim?
Görünsün diye. Görünmüyor mu ondan? O kadar ışığın altına geçtik ama bir bokuma fayda yaramıyor. Bundan tutuyor. Tutamıyor da ya. Öf, sen nasıl bir insan? Sen nasıl bir insansın?
Tutamıyorum diyor. Sen ne biçim insansın ha? Sen ne biçim insansın? Takmışsın kafana.
Uf. Diyademler çok güzel görünüyor be. Vallahi yemin olsun. Beyaz mı yapsak lan acaba diyademleri? Herkes turuncu yapıyor ya. Diyademleri şey yapacaksın. Beyaz ampul yapacaksın. Farklılık yaratacaksın.
Ondan sonra bok gibi olacak.
Neyse, farklılık iyidir.
Ya bırak.
Her şeyin orijinali neyse olsun. Ben orijinal olarak seviyorum arabayı.
Ananı.
Neye küfür ediyorsun hayvan? Evet, şunu bir taksın bitirsin, biz ondan sonra tekrardan açacağız arkadaşlar. Arabamızı çalıştırdık. Arabamız şu anda çok güzel çalışıyor. Abim yine bir ayar peşinde. Bir ayar yapıyor. Ne ayar yapıyor bilmiyorum. Sesi duydun mu? Ha işte o ses. Şu an bir şey. Ha o ses işte. Gördün mü bak nasıl vuruyor.
Etek vuruyor galiba bu.
Etek mi yatak mı?
Etek etek. Yani yatak.
Ya yani motor yapılacak.
Yatak, yorgan, yarrağı yemiş oğlum, motor yapın.
Hayırlı işler. Kaç para yer abi?
Vallahi 10.000 lira gider herhalde.
Az siktir. Evet, demek ki zamanı geldi artık.
Evet, alacak olan arkadaşlara sesleniyoruz. <laughs>
Sıfır motor da yapıldı. Hayırlı olsun. Motor yapılacak o zaman. Ben bunu bu şekilde binerim. Nerede kütlede kaldı?
Yalnız fazla sıkıştırma, kapıda kırılıyor bak.
Vallahi ben borcum düzelesi kadar buna bir şekilde ayar yapı koyacağız. Sonra ne yapıyorsun lan? Niye alıyor? Bas bakayım bir. Gaz ver. Anam be. <laughs> Araba benzinle çalıştığı nasıl belli oluyor? Öf, benzin kokusuna. Öf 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 öf. Deli gibi benzin kokuyor. Evet. Duydunuz arkadaşlar. Arabanın motoru yapılacak. Motor yememişiz de motor yapılacak. Yataktan ses geliyor dedi.
Dur.
Stop ettim. Ya dediği gibi yataktan ses geliyor diyor abi.
Bas.
Bismillah.
Gaz verme. Gaz verme.
Benzin mi bitti lan?
Ne bileyim ben bitmiş olabilir. Dur bakayım.
Bitmiştir. Çünkü benzin az, ışığı yanıyor bak. Basıyorum.
Az atıyor ya. Bas bakayım.
Benzin çok az. Bitti. Benzin bitti. Hayırlı olsun.
Ortaya al. Tamam gel bakalım.
Ortaya aldık. Kontağımızı kapattık. Evet. Dediği gibi abimin yataktan ses geliyormuş. Yatak değişecek yani. Yatak değişirse zaten komple motor yapılıyor. Komple motor yapılacak yani sizin anlayacağınız. Tahmini olarak ben bunu 2,5-3 ay içinde paramı biriktirip bir şekilde motoru yaptıracağız artık. Yapacak bir şey yok. Motor yaptırırsam zaten satmam. Niye satayım ki? Ondan sonra ölümüne binerim. Biz aldığımızdan beri adam motor yaptırmamış. Üst kapak dahi açılmadı dediydi. Demek ki nasip bizeymiş. Biz köpek gibi biraz yapıyorlar ve <laughs> olacağı bu.
Ben sana dedim ama fazla basma diyor. Tofaş oğlum bu.
Ben bu arabayla benzinde air'lı bir şekilde 190'a vurdurdum. 200'e doğru gidiyordu.
Kapak nerede?
Kapağı bilmiyorum. Kapak var. Kapak burada.
Tüp var değil mi araba?
Tüp var. Gaza aldıydım. Yani bir diş yanıyor da. Ya aldım yine var. Yani hayırlı uğurlu olsun. Biz de takalım bitirelim. Ondan sonra zaten video işini sonlandıracağım. Evet arkadaşlar, bir YouTube videosunun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Duydunuz, artık arabayı fazla zorlamadan sakin sakin bineceğiz. %90 motor yapma aşamaları gelecek. Hadi yine size videolar çıktı. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.